Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz. 17 Şubat Pazar gününün ikinci bölümüyle, akşam seansıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Hemen ilk mücadelemize geçelim. Tabi hatırlatmalarımızı yapalım. Yönetmenim şuradan paylaşmış olduğu tanıtım videosu ve iddaa nasıl oynanır, kasanızı nasıl yönetmelisiniz videolarımızı özellikle izlemeyenler mutlaka izlesin. Bir de bir önceki videoda söylemeyi unuttum. Sevgili Okan Vayni bizleri desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Destek.
Kendisine selam gönderiyoruz buradan. İlk mücadelemiz 145 kodlu mücadele. Kasımpaşa kendi evinde Galatasaray'ı ağırlayacak. Galatasaray hafta arası biliyorsunuz Benfica'yı konuk etti. Kendi sahasında şanssız bir şekilde yenildi. Çok iyi mücadele edemedi. Bulduğu fırsatlardan yararlanamadı. Benfica'da çok iyi bir takım biliyorsunuz. O da bulduğu fırsatları çok iyi değerlendirdi. Olmayan penaltıyı özellikle ve daha sonra Marcao'nun hatasındaki, pozisyon hatasındaki golü iyi değerlendirdi. Eksikleriyle gelmişti. Her neyse o maçı bırakalım. Galatasaray bu maçtan sonra yine Benfica deplasmanına çıkacak. Akıllar orada olabilir, konsantrasyon düşüklüğü olabilir ama bir yandan da ligi götürmek zorunda. Geçen hafta biliyorsunuz Trabzon'u yendikten sonra ve Başakşehir takıldıktan sonra sonuçta 3 kulvarda gidiyor.
Üç kulvarda gidiyor şu an.
Ve burada Kasımpaşa gibi formsuz bir takımdan puan mutlaka kaybetmek istemeyecektir. Sadiku sakat Kasımpaşa'da, onu söyleyelim, orta sahanın önemli isimlerinden. Galatasaray'da bir eksik cezalı görünmüyor. Kasımpaşa'nın da son haftalardaki formu, daha doğrusu formsuzluğu dikkat çekiyor. 4 maçtır kaybediyorlar ligin ikinci yarısına başladıklarından beri. 4 maçın ikisinde gol de atamadığını görüyoruz. Neden bu kadar Galatasaray'a yüksek oran vermişler? 1.85'te açmışlar, 1.65'e düşmüş. Tabii ki hem Avrupa maçının arası olmasından dolayı hem deplasmanda olmasından dolayı, Galatasaray'ın deplasman performansının düşük olduğundan dolayı ama bazılarınız düşünebilir Galatasaraylı olduğumu bilenler duygusal düşünüyorsun diye, ama siz öyle düşünüyorsanız ya da bana katılmak zorunda değilsiniz her maçta arkadaşlar. Ben 10 maç veririm, 3'üne katılırsın, 3'ünü alırsın.
Sen saklamıyorsun sonuçta Galatasaray'ı.
Ben saklamıyorum Galatasaraylı olduğumu. Fener'i de sevmem mesela. Fenerli değilim ama Fener'in birçok maçında yener dedim yani.
Ama bahiste duygusal yer.
Bahiste duygusallığa yer yok. Galatasaray'a dediğim gibi Kasımpaşa değil de rakip inanın başka biri olsa, formda bir takım olsa, bir Konya olsa, bir Sivas olsa, atıyorum başka kim var öyle, Başakşehir olsa, zor bir takım olsa, Bursa falan olsa deplasmanlardan biri, evet tabii ki puan kaybeder. 1-0 çifte şans diyelim ama Kasımpaşa'nın ben o kadar iyi olacağını düşünmüyorum. Cagney'i de kaybettikten sonra İleri uçta oldukça etkisizler. Galatasaray'ın bu yüksek orandan değerlendirmek isteyenler benim gibi 2 oynayabilirler. Değerlendirmek istemeyenler sürpriz çıkabilir diyenler, o sürpriz de zaten en fazla 1-1 ile çıkar diye düşündüğüm için 2-3 gol gayet ideal olacaktır diye düşünüyorum. Mücadele 1.80 oranıyla gollere gidecek arkadaşlara tavsiyem 2-3 gol olacaktır. Bir sonraki maçımız 146 kodlu mücadele, saat 8'de oynanacak akşam. Almanya Bundesliga Ligi'nden Leverkusen kendi evinde Fortuna Düsseldorf'u konuk edecek. Leverkusen de UEFA'dan dönen takımlardan biri.
Orada yine avantajlı skor elde etmişti. Krasnodar deplasmanından 0-0'la döndü. Bu maçın arkasından kendi evinde Krasnodar'ı yine ağırlayacak. Bu maçtan önce Mainz'i 5-1 yenmişlerdi. Düsseldorf da kendi evinde Stuttgart gibi kötü bir takımı diyelim yenmişti. Onlar da gayet güzel mücadele ediyorlar. İçeride dışarıda gol bulabiliyorlar. Defanslarında önemli bir isim Kaan Ayhan, bizim milli takımımızın da futbolcusu. Düsseldorf için de önemli bir futbolcu. Sarı kart cezası oynayamayacak, mutlaka defansı etkileyecektir. Bu bir de Kevin Stöger var. Sarı kart cezası orta sahada Düsseldorf adına önemli bir futbolcu. Leverkusen'in de orta sahasında Bender sakatlığından dolayı oynayamayacak ama Leverkusen kendi sahasında bu mücadeleyi yine kazanmaya yakın bana göre. Bir tercihi kullanılabileceği gibi yine üst tercihi de ikisinin de oranı 1.30, ikisini de birini sağlam kuponunuzda, birini alternatif kuponunda ya da taraf bahsine güvenmeyen üstü de deneyebilir. Tercih edebiliriz. Onun dışında risk sevenler ya da biraz daha yüksek oranı hedefleyenler Leverkusen'in handikaplı galibiyeti 1.75 gibi denenebilir. Leverkusen'in 3-0 3-1 gibi alacağını düşünüyorum ben. Tercihlerimi de ona göre sizlere verdim. Kafanıza yatıyorsa oynayabilirsiniz. Bir sonraki maçımıza geçelim hemen. 148 koduyla İspanya La Liga'da saat 20.30'da oynanacak mücadele. Bunu da biraz daha sürprize yönelik vermek istiyorum. Villarreal kendi evinde Sevilla'yı ağırlayacak. Her iki takım da UEFA Avrupa Ligi'nde maç yaptı. Villarreal Sporting Lisbon deplasmanında ilk dakikada bulduğu golle 1-0 yakaladı ve daha sonra Sporting Lisbon tarafında şanssızlıklar üst üste gelince işte sakatlıklar, mecburi değişiklikler, bir türlü gelmeyen gol tek kale oynamasına rağmen ama Villarreal iyi direnç gösterdi. 90 dakikasını izledim o mücadelenin. Sevilla'da Lazio deplasmanında 1-0'la ayrıldı. Yine avantajlı bir skorla bu maçların arkasından ikisi de yine Villarreal kendi evinde Lisbon'u konuk edecek. Sevilla'da bu mücadeleden sonra Lazio'yu konuk edecek kendi evinde. Sevilla'da defansta Alex Vidal şüpheli, Ever Banega kırmızı kart cezalısı oynayamayacak, onu söyleyelim. Onun dışında forvette Nolito'nun sakatlığı devam ediyor. Bacağı kırık biliyorsunuz. Villarreal tam kadro görünüyor. Şimdi bu durumda Villarreal Avrupa'yı ne kadar önemser? Tabii avantajlı skor almışken mutlaka bir tur daha en azından geçmek isteyecektir. Sevilla'da Avrupa'yı mutlaka hedefleyecektir. Akıllar biraz orada olacaktır. Çok fazla oyunun temposu artmayacaktır diye düşünüyorum. Benim düşünceme göre bunların da etkisiyle her iki takımın da birbirine birer gol atmasıyla bir birlik bir mücadele bekliyorum. O yüzden gollere gidecek olan arkadaşlara tavsiyem 2-3 gol olacaktır 1.85 oranıyla. Onun dışında sistem kuponlarına direkt 0 tercih edilebilecek bir mücadele olarak görüyorum 2.85 oranıyla. Siz de bu şekilde değerlendirmek isterseniz bu mücadeleyi bülteninize alırsınız, kuponlarınıza. Bir sonraki maçımız 149 koduyla İtalya Ligi'nde saat 22.30'da başlayacak. Napoli kendi evinde Torino'yu konuk edecek. Napoli de yine Avrupa'da maç yapan takımlardan biri. Zürih deplasmanından 3-1 ile dönmüştü. Hem yeneceğini hem de üst olarak önermiştik. Yine başarı sağlamıştık o mücadelede. Torino'da 3 maçtır yenilmiyor. Inter'i 1-0 yenmişti. Spal deplasmanından 0-0'la döndü ve kendi evinde Udinese'yi 1-0 yendi.
Bunların ilk mücadelesinde bu iki takımın Torino'nun evinde 1-0 galip gelmişti Napoli. Tabi Avrupa'da da işi kolayladığı için çok orayı düşünmesine gerek yok. Ama defansında Raul Albiol sakat. Onun dışında Rui sakatlığı var. Mertens şüpheli görünüyor. Dries Mertens ama oynayabilir sanırım. Torino'da da defansta önemli bir isim şüpheli görünüyor. Bu mücadele yine ben karşılıklı gollerle zevkli bir mücadele bekliyorum burada. Napoli'nin kazanacağını düşünüyorum. Kendi evinde puan kaybetmeyecektir. Gollü zevkli bir mücadele bekliyorum. 1.25 orandan güvenenler yine Napoli'ye oynayabilirler. Güvenmeyenler üst tercihi 1.50 gibi oranla gayet ideal. Napoli'nin 2-1 gibi alacağını düşündüğüm için ya da 3-1 olabilir. Sürpriz çıksa da 2-2'li olabilir. Yani gollü bir mücadele bekliyorum. O yüzden üst tercihi de kuponlarımıza girebilir diye düşünüyorum. Ve gecenin son mücadelesine gelelim. Pazar akşamı 600 koduyla Portekiz Ligi'nden saat 23'te oynanacak mücadele. Sporting Lisbon kendi evinde Braga'yı konuk edecek. Bunu da yine tercih etme sebeplerim var. Sporting Lisbon canla başla savaştı ama bir türlü 1-0'dan sonra çıkaramadı. Dediğim gibi şanssızlıklar, sakatlıklar, mecbur oyuncu değişiklikleri derken ve bu maçtan sonra Villarreal deplasmanına gidecek. Akıllar biraz orada olabilir. Moral bozukluğu var. Braga'da oldukça iyi gidiyor bu ligde biliyorsunuz. Herhangi bir sakatı cezalısı da yok. Sporting Lisbon'da orta sahada sakat Battaglia oynayamayacak yine. Dediğim gibi konsantrasyon kaybı olacaktır. Bu mücadelede ben Braga'nın yenileceğini düşünmüyorum. 0-2 çifte şans 1.40 gibi güzel oranıyla tercih edilebileceği gibi alt tercihini değerlendirmek istiyorum. 1.65 gibi yüksek oranı var mücadelenin. 0-0 ya da Braga'nın 1-0 aldığı ya da en fazla 1-1 gibi bir skor çıktığı bir alt tercihi düşünüyorum. Kafamdaki senaryo bu şekilde. Yine sistem kuponlarına 2.95 oranla 0 tercihi yapabiliriz. Dediğim gibi birbirine ağır bastığı bir mücadele gibi geliyor bana ya da Braga'nın 1-0 aldığı. Bu şekilde düşünüyorum mücadeleyi ben. Biliyorsunuz Avrupa dönüşlerinde birçok puan kaybına şahit olduk bunca zamandır. Benim maçlarla ilgili düşüncelerim ve tavsiyelerim bu şekilde. Sizlerin de kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Yine tahminsteplus.com'dan bizleri yorumlarımızı, görüşlerimizi, sevgili Atilla Arda Bora'nın yazdığı yorumları, köşe yazılarını ve basketbolla ilgili tahminlerini takip edebilirsiniz. Kupon tavsiyelerimize de bakabilirsiniz. Videoların açıklama kısmında linki var ve ekranda yönetmenim şu anda aşağıda bir yerde paylaşıyordur.
Altyazılar özelliğini
Alt yazılar özelliğini açın arkadaşlar. Bakın iddaa tahminleri videolarımızda telefondan seyrediyorsanız sağ üst köşede 3 nokta var. Oraya basın, alt yazıları açın. Şu an benim her söylediğim maç ekranda aşağıda yazıyor.
yazıyor.
Bilgisayardan izliyorsanız yine videonun sağ alttaki ayarlar kısmından orada şey var, çark işareti var.
Çark işareti. Çark.
Oradan alt yazıları açabilirsiniz. Sizler için kolaylık yapıyoruz. Ekrana çıkarıyoruz. Bunları çoğunuz bilmiyorsunuz. Biz istatistiklerden görüyoruz yani %70'iniz alt yazıyı o görmüyor.
Spor Toto videolarında yok. Bak özellikle söyledim.
Sadece Spor Toto'da yok.
Kullanmıyor.
Çünkü orada zaten belli bir liste var. O bayilerde bulabilirsiniz. Bizleri takip etmek için sizin adınıza da kolaylık olması için hem Instagram'dan bizleri takip edin. Orada bildiri ve duyurular yapıyoruz. Sadece bu amaçla haberdar olmak için videolar yüklendikçe filan.
Haberdar olmak için.
Bir de şurada benim fotoğrafımın çıkacak olan butona basıp kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Ve zil işaretine de basarsanız video yüklendikçe bildirim gelir. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Yapacağınız kuponlarda bol şanslar diliyorum.
Videonun başını izlemediyseniz lütfen bir dönün izleyin. Önemli bir açıklama yaptım.
Yoğun bültenlerde böyle.
Yoğun bültenlerde yine iki bölüm şeklinde yapacağız böyle. Hepinize bol şanslar. Pazartesi videomuzda görüşmek üzere. Like ve yorumlarınızla bizleri desteklemeyi unutmayın. Like like, yorum yorum.